Bugün burada Mısır'ın siyasi tarihinde ilk kez demokratik seçimlerle Cumhurbaşkanlığı görevine gelmiş ve asrın firavunu Sisi tarafından junta ile görevinden <clears throat> uzaklaştırılan ve akabinde Mısır'ın zindanlarında çeşitli zulme maruz kalan, son olarak çıkarıldığı mahkeme salonunda şaibeli bir şekilde şehadet şerbeti içen <clears throat> asrımızın Yusuf'u Muhammed Mursi'nin aziz hatırasını yad etmek ve zalimleri telin etmek üzere toplanmış bulunuyoruz. Yakın tarihimin tarihinde birçok darbe girişimi ve darbelere maruz kalmış, bu girişimler sonucunda sayısız evladını şehit vermiş, darbeciler tarafından nice zulümlere uğramış bir milletin evlatları olarak her daim Mısır'daki Sisi cuntasının karşısında mazlum Mısır halkının yanında olduğumuzu tekraren bildiririz. Aynı zamanda bu zulme alkış tutan, destekleyen, yapılan yüzlerce haksız idama üç maymun oynayan çok yüzlü Batı dünyasını ve uluslararası örgütleri esefle kınıyoruz. Söz konusu demokrasi, insan hakları ve temel hak ve hürriyetler olduğunda konuşurken mangalda kül bırakmayan, yine bu konuşulanları ülkemiz üzerinde tasarruf hakkı kendinde gören ve Türk milletine ders vermek niyetinde olan günümüz Avrupa Birliği, Birleşmiş Milletler ve uluslararası medya organları nedense Mısır'da yapılanlara, zulme ve katliama sağır ve dilsizdir. Dilsiz kalmakla birlikte alkış tutmaktadırlar. Barbar Sisi ve cuntasına karşı dur diyebilen ve dünyaya bu anlamda adeta demokrasi ve insan hakları dersi veren Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a şehit aileleri ve gaziler olarak şükranlarımızı sunuyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın da ifade ettiği gibi Türkiye'de birçok Sisi ve onun zihniyetine sahip kişilerin olduğunu biliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız emin olmalıdır ki bu ülkeye Canıyla, kanıyla bedel ödemiş şehit aileleri ve gaziler olarak hem ülkemiz içerisindeki Sisi ve zihniyetine hem de batıda uşaklıklarını yaptıkları hainlerle mücadele sonuna kadar Cumhurbaşkanımızın yanında olacağız. Her daim mazlumun yanında, zalimin karşısında olan bu aziz Türk milletine demokrasi ve Türk hukuk dışında hiçbir gücün tahakkuk hüküm etmesine müsaade etmeyeceğiz. Türkiye Gazi ve Şehit Aileleri Vakfı olarak tüm dünya mazlumların yanında olan Sayın Cumhurbaşkanımızın izinden giderek diyoruz ki biz de İslam şehitlerinin yanındayız.
Ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Katil Sisi, katil Sisi, katil Sisi, katil Sisi. Şunu da buraya as, burası Mısır Büyükelçiliği. Tabii asacağız onu.